Merhaba. Merhaba, iyi günler. Yaya geçişinde yaya yol vermemişsiniz.
Aynen fark etti.
Bir ehliyetinizi alacağım.
Fark etti de geç oldu.
Gelirsiniz. Bir ceza işlemi olacak.
Fark ettim de geç oldu. Haberlerde görüyordum, başıma da geldi. <laughs> Abi nerede izleyeceğiz?
Asayiş Berkemal değil mi?
Ha öyle mi? Sosyal medya falan atın da bari izleyelim hep beraber. Aynen.
Biz geliriz.
Hocam görmemiş miydin yayayı?
Geç fark ettim.
Geç var.
Çocuktuğu bir tane adam vardı da geç fark etti.
Ne kadar ceza işlemi uygulanacak haberiniz var mı?
74 B.
Yapacak bir şey yok. Doğru bir şey. Yani o yüzden bir şey demiyorum yani.
Yeni yılda cezalar atıyor. İş Bankası önü.
Drone mu gördü abi, ne gördü?
Drone var geride. Cezaname.
Sanırım siz drone'u görmediniz.
Yok. Teknoloji gelişince bize de öyle oldu.
Şey dedim ya, haberlerde görüyordum başıma geldi.
Sosyal medyada falan çok gördüm ya. Tartışma falan oluyor da gerek yok yani. Doğru bir şey, doğru bir işlem. Allah'tan emniyet kemeri takılıydı. Yoksa bir de oradan yerdim. <laughs> Aslında imzamı atın abi. <laughs>
Buraya imza.
Allah devletimize zeval vermesin. Kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. O drone nerede? Bir el sallıyor ya. <laughs> Hayır, zaten günlük aldığımız 1 milyar verdik 3 milyar. Ben bu işten ne anladım? Neyse. Polisimiz var abi. Saygı duymak lazım.
Geçmiş olsun.
Gerçekten öyle. Herkesin işi. Ya değil mi? Sosyal medyadan gördüm.
Aha. Şu sıkıntı yok.
Evet. Sosyal medyadan görüyoruz ya böyle. Hani yok polisin üstüne yürüyenler, yok hakaret edenler. Çok saçma bir şey. Ya orada benim de çoluğum çocuğum olabilirdi elimdeki. Diyorum ya fark ettim ama geç fark ettim. Ama bir gün başıma geleceğini vallahi biliyordum. O da bugüne nasipmiş.
Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin sizlere de.
Bir ehliyetini alıp gelir misin?
4 varsa İstanbul 062.
Bu yaya nerede duruyor da ben yol vermemişim ona?
Yaya geçti. İsterseniz drone'la da görünüyor, görüntü de var. Bakabilirsiniz.
Başka bir şey var mı?
Yok. Sağ olun.
Efendim geçmiş olsun. Yaya görmemiş miydiniz?
Yok, görmedim.
Ne kadar ceza yediniz?